Yumurta yapmak için.
Söyle.
Yumurta yapmak için.
Evet.
Koyalım. Şimdi ne yapıyoruz anne?
Ne yapıyoruz anneciğim?
Ne yapıyoruz?
Biraz yağımızı eritiyoruz.
Eritiyoruz.
Evet.
Anne, ben bunlarda kapat.
Alaz, ne yapıyorsun oğlum? Yumurta mı yapıyorsun sen?
Evet.
Yumurtalarımızı ne yapıyoruz şimdi?
Kırıyoruz.
Kıralım mı?
Kıralım.
Biraz daha ısınsın mı yağımız?
Hı.
Sen yumurtayı çok mu seviyorsun?
Evet.
Ha?
Evet. Hadi kır. Kır.
Çat.
Çat. <gasps> Turuncu çıktı.
Hadi ya.
Anne, turuncu mu çıktı?
Evet.
Aa, turuncu çıktı. Bak. Minicik.
<laughs> Aha, bir tane daha Alaz.
Bir tane daha turuncu.
Sen onların hepsini yiyor musun?
Evet, hepsini yiyorum.
Güçleniyorsun o zaman.
Evet.
Bakayım gücüne. Oo. Güçlü Alaz.
Turuncuları patlatalım mı?
Evet. Patlatalım.
Al istersen sen patlat.
Ben patlatayım yumurtaları.
Patlatabilirsin bebeğim. Ötekini de patlat.
Bakın.
Aferin, karıştır şimdi. Çok güzel.
Karıştırdım. Sıra sende anne. Sıra annede.
Evet.
Sıra sürdük. Nereye koyduk baba?
Tavaya.
Tavaya mı?
Evet.
Yumurtaları nereye koyuyoruz? Yumurtaları nereye koyduk?
Onu kabuklarını çöpe atıyor anne.
Çöpe mi? Kabukları.
Afiyet olsun Alazcığım.
Afiyet olsun babacığım.
Öpücük ver bakayım bana. Bir daha olmadı. Büyük ver.